Takım Elbiseli Oyuncu'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft haritası serimize devam ediyoruz. Minecraft haritalar. Haha. Bakalım. Merhaba abim. Adım Hozan Serhat Yılmaz. Hozan. Ozan mı? Hozan mı? Ama ilginç. Bakalım. Hozan. Acaba nerelisin? <laughs> Serhat. Bu benim ilk map'im. Hadi bakalım, hayırlı olsun. İlk map'in. Umarım daha çok gelir böyle map'lerin. Daha çok beğenilir ve daha çok yaparsın haritalar. Umarım beğenirsin. Seni çok seviyorum. Teşekkürler, ben de sizleri seviyorum. Şöyle kurallara başlayalım. Spawn point. Havayı değiş. Kolayda oyna abi. Tamam. Game mode 0. Game mode 0 alalım. Havayı değiş. Hava şu an zaten açık. Başka abi final arkada filan. Tamam herhalde başlayacağız. Spawn point. Ha, burada şey yapabiliyorum. Şöyle başlayalım. PvP'den başlayacağız. Nereden başlayalım? İlk parkurdan mı başlasak? İlk parkurdan başlayalım arkadaşlar. Parkurdan başlayalım aynen. Hemen alalım. Allah. Hemen hemen. Hemen başlayalım. Hop. Burayı da geçtik. Tamam. Olmadı. Tamam, halledeceğiz. Aa, çok az bir fark. Ama halledeceğim. Halledeceğim şimdi. Abi yanına böyle sıyırdım ya. Hani direği yaladı <laughs> derler ya. Ben de aynen orayı böyle. Heh. Evet. Hemen şurada bir spawn point alalım. Point. Tamam. Olmadı. Ama geçiyoruz. Basit. Basit basit.
La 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 la, yanıyorsun Fuat abi. Burayı şeyle CTRL'ye basıp da geçebilirim herhalde. Tamam. Tamam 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 ya. Bende. Bu bende. Abi ay, kayıyorum. Ayağımı yağlamış biri. Kim ayağımı yağladı? Ayağım yağlanmış. Yanıyorum. <laughs> Öldüm. Heh. Spawn point. Ama eskisine göre daha iyi olduğumu düşünüyorum ya. Önceden bunları hiç atlayamıyordum arkadaşlar. <laughs> Şimdi ama hafif hafif buralı şeye basmadı ya. Boşluk tuşu. Space lock mu deniyor? Ne? Heh, evet. Spawn point. Buradan herhalde suya mı atlayacağım? Hoppala, atladık. Evet, geri dön. Geri döndük. Evet, ilk şeyimizi hallettik. Parkuru bitti. Şimdi PvP. Hadi PvP yapalım. Hop, şurada herhalde kıyafetler aynen. Oo, neler neler vermiş. Baya baya malzemeler vermiş bize ya. Hani kaçırmamışım. Helal olsun yani. Şunu istiyorum ben ya. Şunu alayım daha iyi. Şurada kalsa da bir şey olmaz. Tak tak. Tak tak. Allah. Başlayalım arkadaşlar hadi. Ay. Bir saniye, bir saniye. Heh. Şunu yiyelim. Bu arada gece oluyor. Şunun modu da alalım arkadaşlar. Kolay modda tamam. Hadi. Heh. Şaka gibi. Kolay modda başlayalım. Haydi. Allah Allah Allah. Allah Allah. Allah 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 Allah. Hop hop hop. Sen şunları hiç sevmiyorum. Şu domuzları da sevmiyorum. Domuzlar en büyük düşmanım. Aa, lan oğlum yavaş ol yavaş. Bu büyücü ya arkadaşlar, tiplere bakın ya. Diyor ki gel beni döv.
La bıcırık. O ne lan? Neye bindi o tavuğa? <laughs> Tavuk. Allahu Ekber. Lan bura iyice karmaşa oldu ha. La buralar ne oldu böyle? Allah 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 Allah. Nidalarıyla saldırıyorum arkadaşlar. Oha oha. O örümcek. Oo çok iyi çok iyi. Örümceğe bak, yanıyor. Artık böyle böyle. Arkadaşlar bunlar bitmiyor ya. Lan. Oha oha. Hadi artık. Abi biri gidiyor biri boş. Lan. Lan. Lan bu ne? La alayınıza isyan. Ula alayınıza isyan. Ye ye kalbi fulle. Arkadaşlar artık ben göremiyorum. O derece çoğaldı. Şunlara bakın arkadaşlar. O derece çoğaldı yani, görünmeyecek şekilde. Sen bir de git. Ya bir bırakın beni. İnsaf bana da insaf hani bu kadar kişiyle. Bu kadar kişi. Beni bir oradan bir oraya götürüyorlar resmen. PvP ama ölmem ben, ölmem kardeş. Kardeş biz ölmeyiz. Kardeş sen kime hayırdır? Hayırdır. Ha? La, la bıcırık. İçi dolu turşucuk gel buraya. İçi dolu turşucuk ya. Bu nedir böyle? Ha işte şimdi görecek o, şimdi şimdi. Şimdi görecek o. Hadi dal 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 dal. Lan. Arkadaşlar ya bana da insaf ya. Bu kadar da yapmayın ya. <laughs> Bu nedir ya? Bu nedir böyle? Bu ne? Of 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 of. Abi, öleceğim, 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 öleceğim. Ah kalp, ah kalbim. Ha ölüyorum. Bu sefer öldüm. Ya üf, bu nedir ya? Lan öl. Arkadaşlar hala mı çıkıyor? Sen niye ölmüyorsun? He? Sen niye ona öyle bakıyorsun? He? Tipini sevdim. He? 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 Bir ona bir ona. Lan öl. Arkadaşlar bana bir açıklama yapın. Bu arada PvP'de niye yapıyorsunuz? He? İnsaf değil mi? Lan bunlar niye ölmüyor? Bunlar büyüledi mi beni? Kafalarına kafalarına vurayım.
Hadi öl. Ölür müsün? Öl. Teşekkür ederim. Sen de ölür müsün? Öl. Çok teşekkürler. Sen de ölür müsün? Aa, ölüyormuşum. Ben ölüyormuşum. Ya arkadaşım bu ne ya? Dal. Dal. Dal dal dal. Heh. Hadi. Hadi. Alırım. Alırım. Aldım. Bunu da aldım. Evet arkadaşlar, bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Aldım. Bunu da aldım. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Bunu da aldım. Aldım aldım aldım. Aldım işte bunu da. Heh, tamam. Tamam, bunu da aldım. Var mı başka? Yok. Oh be. Sonunda bitti. Ha. Bir daha PvP mi? Asla. 10 yıl ara veriyorum arkadaşlar PvP'ye. Nefret ettim. <laughs> PvP'den nefret ettim. Ama barut ne alaka? Barut bile şeker çıktı ya. Canavardan şeker çıktı. Tavuk çıktı. Neler neler. Ah, PvP ara veriyorum. 10 yıl ara. İstemiyorum PvP, MVP istemiyorum ya, bu ne? Her tarafım oh oldu ya. Nereden çıkıyorum ben? Çıkmak istiyorum. Geri dön. Tamam, geri dönüyorum. Lan! Heh, geri döndük. Tövbe. Artık istemiyorum. Havayı değiş. Havayı gündüz yap bakalım. Şalteri bulalım. Parkurmuş burası, pardon. Şalter burası. Heh, başlıyoruz. Evet. Haydi bizi 10 yıl bekliyor arkadaşlar. Evet. 3, 2, 1 başladı.
Evet, işte bu, bulduk be. Sonunda bulduk arkadaşlar. Ta buraya saklamış. Eh be. Bulduk. Ben bunu nereye koyabilirim? Buraya koysam olur mu acaba? Hayır, buraya olmuyor. Şuraya koyacakmış. Pardon pardon, kapıyı şaşırdım ben. <laughs> Evet, bunu da geçtik. Geriye kaldı ne? Bakalım soru cevap. Hadi bakalım. Yapımcının ismi İbrahim Tatlıses. <laughs> Ozan Serhat Yılmaz. Teo'nun oynadığı en güzel oyun. <laughs> İkisini de oynarım ya. Niye öyle diyorsun şimdi? Ha, ikisinde deyim. CSGO'da Nova 2'yim ama. Minecraft mı diyor? Aa, Minecraft'ta beni <laughs> ezik gördüler. Aa, <laughs> Minecraft'ta beni şey yaptılar. <laughs> Haksızlık bu. Haksızlık. Kill çek. Ya. Bana haksızlık bu. <laughs> Minecraft'ta beni şey yaptı. Oha, ta nerede kalmışız arkadaşlar? <laughs> Ta farklı. Bana böyle büyük bir ceza verdi ya resmen. Şurada bir spawn point alayım da ben. Teşekkürler canım. <laughs> Minecraft'ta kötüymüş. Minecraft. Teo'nun oynadığı en güzel oyun. CSGO. Hadi bakalım. Neymiş? Teo en iyi arkadaşları. Oyun portal. Burak oyunda Sarpatilla. Ya bunlar benim kankam ya. <laughs> Tabii ki de benim en iyi arkadaşlarım. Han, Gitarist TV, Eso. Evet, bu kadar basit. Böyle basit soru. Herhalde bitti artık. Evet abi, final buradaymış. Final nerede? Finale mi gidiyoruz? O zaman game modu alıyorum. Evet arkadaşlar, artık finale az kaldı. Finale gidiyoruz. Teo finale gidiyor. Teo finale gidemiyor. Teo arkadaşlar hep şurada bir şey oluyor. Hani bir hata mı yapıyorsunuz bilmiyorum ama şurayı yapamıyorsunuz. Hani kaç haritadır şurasını hani şöyle bir basıp da şurası şöyle tak diye bir patlamadı ya. Hiç göremedim.
Onu artık yapın da bir düzgün yapan olursa hani bir göreyim ya. Hadi o zaman. Hadi. Ova geliyor geliyor geliyor. O oha o oha. <laughs> Çüş. Kızıltaş geldi elime. Teo takım elbiseli oyuncu ya da Teok. <laughs> Evet arkadaşlar. Harita güzel olmuş. Ben beğendim. İlk haritasıymış. Buradan Serhat Yılmaz, Hozan Serhat Yılmaz kardeşime teşekkür ederim haritayı gönderdiği için. Sizler de haritayı oylayabilirsiniz. İlk haritasına göre bence iyiydi. Hani puan verebilirsiniz arkadaşlar. O zaman gelelim artık videonun sonuna arkadaşım. Şöyle. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.